İnfakı hemen ver. Hemen. Şimdi sabırla ilgili bir hadis var. Es-sabru inde sadmetul ula. Yani sabır ilk vurduğu anda gerçekleşecek olan olaydır diyor, değil mi? İlk vurulduğu anda sabredersen o sabırdır. Bak inan infak da böyle. Çünkü senin verdiğinin karşılığını cennette 1'e 700 alacaksın. Şeytan bunu ister mi? Bunu istemeyeceğinden seni en sağlıklı oyunuyla aldatacaktır. Sonra verirsin. O sakladığın arsa var ya, onu sonra bozdurursun. O köşede bir şey vardı ya. Dur hele bakalım birileri versin, sen de sonra verirsin. Allah Allah. O kadar aldanıyoruz ki bir noktadan bir vaka okuyalım. Bizim Ayşe annemizin ablası var, Esma annemiz. Hazreti Ebubekir'in kızlarından Esma annemiz. O kadar böyle infak kahramanı ki bildiğiniz gibi değil. Bir gün gece vereceği infakları saymaya tutuluyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da infakı saydığını görüyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Ey Esma! Kesenin ağzını sıkma. Allah da sana sıkarak verir. Ey Esma! İnfak et. Sayıp durma. Allah da sana karşı nimetini sayıp esirger. Ey Esma! Paranı çömlekte saklama. Allah da senden saklar. Müslim'in hadisi. Zekat babında. Saymadan saymadan onun zevkini bir alsa bir alışsa insan. Saymadan, etmeden, hesap yapmadan, hesabi olmadan, hasbi olarak. Şimdi geldik en derin meselelerden birisine. İslam'da bir ahlak vardır. Hesabilik, bir ahlak vardır, hasbilik. Bu insanlara neler kaybettirmiş bilir misiniz? Birisine buyurun birlikte bakalım. Halid bin Velid'in babası Velid bin Muğire. Mekke'nin en varlıklı insanlarından bir tanesi. O şer yuvası olan Darun Nedve'de söz hakkı alabilen varlıklılardan bir tanesi. Bazı ayetleri duyunca ve belli bir süre geçtikten sonra ayetlerin doğru olduğunu net bir şekilde anlıyor, biliyor musunuz? Anlıyor ya, diyor ki bak bu diyor ilahi kelamdan başka bir belagat olamaz diyor. Ve Resulullah kesin peygamber olması lazım diyor Aleyhisselatü Vesselam. Başka ihtimal yok diyor. Ama diyor ki ben bir hesap yapayım. Acaba bu imanı kabul etmek benim işime gelir mi diyor. Ne var ortada? Hesabilik var bak. Efendimiz Esma annemize niye bunu söylüyor? Bakın inceliğe bakın. Oturuyor diyor ki acaba Darun Nedve'de söz hakkım ne olur? Ticaret kervanlarım ne olur? İnsanlar bana karşı ne der? Şu ne olur, bu ne olur deyince diyor ki yok bu iş böyle olacak gibi değil diyor. Koşa koşa Darun Nedve'ye gidiyor ve diyor ki ya bizim şu Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam susturmamız lazım deyip ilk fikri atanlardan bir tanesi oluyor. Hasbilikle hesabiliğin farkını görüyor musunuz? O hesabi olan, kendince iman ilk geldiği anda karşılığını vermeyen, kendine göre bazı hesaplar yapan Velid bin Muğire'ye Müddessir suresindeki ayetler ne diyor biliyor musunuz? Allah Allah. O düşündü, taşındı, ölçtü, biçti. Kahrolası ne biçim ölçtü biçti. Sonra kahrolası ne biçim ölçtü biçti. Bir daha söylüyor. Sonra baktı. Sonra kaşlarını çattı, suratını astı. En sonunda sırtını dönüp gitti ve kibrine yenildi.
Bu dedi, olsa olsa eskilerden nakledilmiş bir sihirdir. Darun Nedve'de söylüyor bunu. Bu insan sözünden başka bir şey değildir. Ben onu Sekar'a yani cehenneme sokacağım, Sakar'a. Sen bilir misin Sekar nedir veyahut Sakar nedir? Bitirir ama yok olmaya da bırakmaz. İnsanları kavurur, orada 19 görevli vardır. O kahrolası ölçüt neydi? El alem ne der diye bir ölçüttü. O kahrolası ölçüt neydi? Atalarımın, babalarımın, dedelerimin dini diye bir ölçüttü. O kahrolası ölçüt neydi? Ya bu Mekke'nin uluları ne der? Yani benim patronum matronum ne der ölçütüydü. O kahrolası ölçütler hep devam ediyor maalesef. Bu ölçüler devam ettikçe birileri Esma annemiz gibi cennet kahramanı olurken birileri Velid bin Muğire gibi cehennemin dibine gidecektir. Bazı şeylerin doğru olduğunu bile bile. İnfakın ne kadar önemli olduğunu görüyor musunuz? Bir şeyleri ölçmeden, biçmeden, hesabı olmadan hasbi olmanın ne kadar önemli olduğunu görüyor musunuz? Zannediyorum görüyoruz.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.